Esselamu aleyküm ve rahmetullah. İsa aleyhisselam bir gün havarilerine, "Uykuda olan bir kardeşinizin görülmemesi gereken ayıp yerlerini rüzgarın açtığını görseniz ne yaparsınız?" diye sordu. Havariler hiç tereddüt bile etmeden, "Hemen örter ve üstünü kapatırız," dediler. İsa aleyhisselam bu cevaba itiraz etti. "Hayır, siz belki iyice açar, ayıpları apaçık ortaya çıkarırsınız," dedi. Havariler, "Hiç böyle şey olur mu? Kim yapar bu ahlaksızlığı?" dediler. İsa aleyhisselamın cevabı düşündürücüydü. Sizden biriniz din kardeşi hakkında bir söz duyduğunda veya onun bir kusurunu gördüğünde, bu gördüklerine ve duyduklarına biraz daha kusur ekleyip söylemiyor mu? İşte bu, uyuyan adamın açılmış olan ayıp yerini biraz daha açmaktan farksızdır. Ve siz bunu hep yapıyorsunuz. Din kardeşlerimizin ayıp veya kusurlarını gördüğümüzde bunları iyice açan değil, aksine sımsıkı kapatanlardan olmayı Rabbim hepimize nasip etsin. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepiniz Yüce Allah'a emanet olunuz.